Türkiye Futbol Federasyonu mevcut yönetimi bağımsız bir şirkete 1 Haziran 2023 ile 31 Mayıs 2024 arasını bağımsız bir şirkete inceletti. Ve mevcut yönetim önceki yönetimin yazın yapılan kongrede açıkladığı rakamların yanlış olduğunu tespit etti. Ve bunu kulüplerle paylaştı. Biz o yüzden buradan başlıyoruz abi. Bu özel haberden başlıyoruz ve yani hakemlik kısmından başlayalım, bu rakamlardan başlayalım. Onu bilemedim ama bence rakamlardan başlayalım.
Olur.
Oradan hakemliğe geçip, çünkü manşetlerde daha çok hakemlerle ilgili. Şimdi biliyorsunuz maddi konularda bazı şeyler gündeme gelmişti. Tekrar ediyorum, mevcut yönetim İbrahim Hacı Osmanoğlu yönetimi, Mehmet Büyükekşi yönetiminin 31 Mayıs 1 Haziran'la 31 Mayıs 1 Haziran 2023 ile 31 Mayıs 2024 arasındaki süreyi bağımsız bir şirkete inceletti. Ve bu inceleme sonunda görüyor arkadaşlar da, ben de şimdi biraz şeyin önüne geçeceğim. Burada özellikle iki konuda ciddi fark çıktı. Bu da toplam dönem varlıklar, bunlardan bir tanesi yaklaşık 206 milyon 693 milyon bin TL'lik bir fark oluştu. Bu toplam dönem varlıklarda ve alacak ve dönem varlıklarda da, yani alacaklarda da gösterdiği, Türkiye Futbol Federasyonu'nun gösterdiği alacaklarda da daha fazla gösterildiği 518 milyon 967 bin TL gösterildiği, fakat Bağımsız Denetim Kurulu'nun yaptığı araştırma ve düzenleme sonucunda bu rakamın 312.274 bin olduğu ortaya çıktı. Ve dediğim gibi diğer rakamlarda yine toplam varlıklarda da bir farklı rakam ortaya çıkmış durumda. Bu kalemlerdeki farklı rakamlar sebebiyle Türkiye Futbol Federasyonu dün tüm kulüplere, biliyorsun abi sadece Süper Lig kulüpleri yoktu, 1. Lig kulüpleri, Alt Lig kulüpleri de vardı. Tüm kulüplere bu kongrede sunulan raporun doğru olmadığını ve bu yüzden kulüplere dava açabileceklerini belirtti.
Evet.
Bundan sonrası kulüplerin dava açıp açmayacağına bağlı.
Kulüplerde. Federasyon,
Ya federasyon muhtemelen onu, bak bu da benim eksiğim olsun, sormadım. Hani federasyon,
yani kulüpler açacaksa federasyonun da bir önceki, yani ibra ettin etmedin var ya kulüplerde oluyor.
evet.
Ettin etmedin tartışmasının ötesinde o da yapacak mı yani? Bu kalem oynatmaları nasıl yaptınız?
Acaba
Bu kalem oynatmalarda kamusal zarar, kurumsal zarar nedir?
Değil mi?
Burada Euro 2024'te yapılan harcamaların az gösterilmesi falan gibi şeyler de varmış raporun devamında.
Bunu yapacak mıydı? Her neyse yani mesela bir kuruş bile, bak bir kuruş bile, 1 TL bile oynamaması lazım.
Ama bu rapor sunuldu ve evet, yani bu işlerde hiç fark çıkmaması lazım.
Şimdi denetleme kurulları yani sıfır çıkacak yani.
Yani şimdi bazı rakamlar öyle Cem abi.
Denklemin sıfır çıkması lazım.
Bak bazı rakamlara, nakit veya benzeri değerler 194 bin aynı çıkmış
Yani sıfır çıkması lazım. Yani bir kuruş bile oynamaması lazım. Ama oynuyor işte orada nerede var? Diğer alacaklar ve dönem varlıklarda var negatif herhalde, değil mi?
varlıklar. Ya bence bu alacaklar üzerinden bir şey fark tespit edilmiş ki çünkü toplam dönem varlıklarda da aynı rakamda farkı görüyoruz.
Ya şimdi bak bunlar benim çok anladığım konular değil. Bu bilanço konuları değil. Ben şimdi sıfır mı değil mi ona bakıyorum.
Ya tabii ki abi sen şey değilsin.
Önemli olan düzene bakıyorum. Şimdi bunu bana bir defterden, muhasebeden anlayan birisi anlatsa yani birkaç soruyla anlayabilirim ancak. Böyle hemen anlayabileceğimiz, kavrayabileceğimiz konular değiller. Ayrıca bunlar bizim konularımız da değiller.
<laughs> Tabii teknik olarak değil.
Bunlar teknik, yani bu işleri takip edecek, bu işlerin sorumlusu olan, bu işlerde yani buradaki bir kuruşun hesabını sorabilecek bir kurumun olması.
Evet.
O kurum da bunu şikayete bağlı değil, resen de yapabilmeli. Tamam ya ben kendim bunu görev edindim kendimi de diyebilmeli. Yani ben gittim şikayet ettim, buna bakın, şuna bakın denmemeli.
Hı hı.
Mesela kulüpler biliyorsun, hani kulüpler hepimizin daha yakından takip ettiği kurumlar. İbra edilmiyorlar. İdari ve mali yönden ibra edilmedi bu dönem deniyor.
Evet.
2 dönem, bir dönem, 3 dönem.
Bugün de öyle bir manşetimiz var abi.
Bu ne anlama geliyor? Hiçbirimiz bilmiyoruz.
Dava açılıyor.
Kim? Yani niye açılıyor? Davayı niye açıyor? Kim açıyor davayı? Kurum yani.
Üyeler açıyor aslında abi.
İşte öyle olmamalı diyorum ben de. Üyeler olmamalı. Üye gördü, ibra edilmedi. Kayıtsız kaldı.
Ama abi teknik olarak dernek statüsünü düşündüğümüzde bu rapor dernek üyelerine sunuluyor ya. Aslında üyelere sunuluyor bu rapor. O üyelerin dava açması normal değil mi?
Şimdi normalde açmadı diyorum. Normal. Bana getirdim, ben üyeyim. Dedim ki dava ediyorum kardeşim. Birlikte olduğumuz yerde bizim kurum zarar görüyor. Bizim dernek zarar görüyor. Açmadım davayı. Ne oluyor? Yani sürecin otomatik işlemesi gerekiyor ki. Yani sadece böyle bağımsız denetçi kurumlar gibi yaptırım gücü olmayanların değil, tam tersine üyelerden de bağımsız olarak yaptırım gücü olan kurumların devreye giriyor olması gerekiyor. Ki başkaları yapamasın. Burada ibra edilmedi, orada ibra edilmedi. Ortaya bu tablo çıkmasın. İtiraz edilebilecek, yani uzmanın itiraz ettiği.
Evet.
Bu benim itiraz edebileceğim bir şey yok. Yani toplam varlıklar 1 milyar 623 milyon 251 bin 427.
Hı hı.
Düzeltmeler sonrası ne kadarmış? 1 milyar 416 bin 558 416 milyon 558 bin 332.
Evet.
Şu kadar negatif var. Şimdi bu bana hiçbir şey anlatmıyor.
Evet.
Bir, bu nasıl oldu? Bu tabloyu, yani şu tabloya neden olanın açıklaması nedir? Onun belki bir açıklaması vardır.
Abi araya bir girmem lazım çünkü benim hatam, arkadaşlar da göstersin, ben yine bir kalkacağım. Şurada da ciddi bir fark var. Sadece o ikisinde yok. Diğer borçlar ve gider karşılıkları noktasında da yaklaşık bir 10 milyon 794 binlik bir de şeylerde de fark var. Yani 4 kalemde var. Ben 3 kalemde gibi görmüştüm.
Tamam, yani
Diğer borçlarda eksik gösterilmiş.
şimdi yani eksik gösterildi. Hatta geçenlerde bunu Sayın Federasyon Başkanı açıkladı. Böyle böyle hesaplarda bir problem tespit ettik biz dedi.
Evet. Bunu da söylemişti yani.
O bunun su yüzüne çıkmış hali belli ki.
Bu onun rapor hali abi.
Rapor haline getirilmiş. Peki yani bunun karşılığı ne? Ne olacak? Yani sabah akşam hakem tartışıyoruz, sabah akşam top dışarı çıktı mı çıkmadı mı tartışıyoruz ama esas sorunlar buralarda.
Evet.
Çünkü kurumları birilerine devrediyorsun. Yani bir takım şahıslara devrediyorsun işletimlerini. İşletimlerini denetleyecek yani bir başka filtresi olmuyor belli ki sistemin. Olsa bir dakika ya, oradan üst işte muhasebenin başı. Muhasebeyi denetleyen denetleme kurulunun başı.
Hı hı.
Bir dakika bir dakika, bu böyle olamaz. Şimdi bunun bizi taşıdığı yer aslında kulüp borçlanmaları. Bu burada böyle ise orada da aynı denetimsizlik, aynı filtresizlik almış başını gidiyor olmalı ki 4 tane takımın borcu 41.1 milyar o açıklandığı dönemde.
Tabii. Sonuçta futbolun başındaki kurum abi.
O kaça çıktı şu anda hiçbirimiz bilmiyoruz. Bir de onlar gerçekten hani böyle hafif temizlenmiş, sağı solu rötuşlanmış borçlar mı yoksa gerçeğin ta kendisi mi, onu da kestiremiyoruz. Dolayısıyla burada kurumdaki hani işleten bir önceki şeyi zorlamak, bir önceki şeyden bunun hesabını sormak, yönetimden ve ilgiliden ya da ilgililerden bunun hesabını sormak tamam ama fazladan bunun böyle bundan sonra bunun böyle yapılmasının önüne geçecek diğer uygulamaları, filtre uygulamaları, kontrol uygulamalarını da kırmızı ışıkları da bir yerlere koymak.
Hı hı. Hı hı. Koymak.
İşin esası bunlar. Bunlar bizde yok. Biz çünkü daha çok sonuçla ilgiliyiz.
Evet.
Sonuç cereyan ederken bak burada neler oluyor imiş.
Mesela milli takım, <clears throat> özür dilerim, TFF'yi de buralardan hiç bakmayıp sadece milli takımın aldığı sonuçlar ve hakem kararları.
Ya da hakem kararından bakıyoruz.
İki taraftan bakıyoruz yani.
Yani birbirimizin geçmişteki aynı yani kurum devamlılığı üzerinden kurumu geçmişte yönetenlerin arızalarını tespit etmek ve onların devamı etmemesini Ne etmesini engellemek için yeni modeller oluşturmak. Hani hakem modelinde oluşturmaya çalıştıkları gibi. Çok kafama yatmadı ama mesela bu bana yetmez. İlgili cezalandırırsın.
Buradan da ona geçeceğiz abi.
Dersin ki açıklarsın.
O konuya geçeceğiz.
Ya bu borç nasıl bir borçtur? Açıkla. Olmadı mı? Ya bilmiyorum nasıl oluyor. Koy o parayı yerine. Bunu bize açıkla. Kim neyi işte şey yaptı? Yani kararttı. Kim neyi gözden kaçırdı ve o para nereye gitti? Buldun. Bunu nasıl yapılır bilmiyorum. Bunu adliye mi yapar, kurumun kendi iç denetimi mi yapar bilmiyorum ama bunun tekrar etmemesi de bu tespit kadar önemli.
Tabii ki. Önemli.
Hatta daha da önemli. Yani gösterdim. Gösterdiğim zaman bir de yöntemi gösteriyordum.
Buradan TFF'ye sesleniyoruz abi.
Küçükken anneannem <clears throat> tabii yani bilmiyorum ben pek beni dinleyen olmadığı için ben seslenmeleri bıraktım. Seslenmedim hiç de zaten seslenmedim.
Niye abi?
Yok ya dinlemiyorlar canım.
Dinlemez olurlar mı ya? Dinlerler.
Anlatıyoruz anlatıyoruz dinlemiyor. Herkes aynı şeyleri söylüyor tekrar. Anneannem işte eve girerdik, anahtar yoktu. Bize derdi ki anneannem, rahmetli Bilnaz Hanım. Ya hırsıza yol gösteriyorsun. Oğlum hani tahtayı koyardık, eve arka camdan girerdik, alacağımızı alırdık. Kapı kilitlemiş bizimkiler, gitmişler. Giremiyorum eve, anahtarı da yok. O zamanki gibi herkese anahtar dağıtılmıyor. Evde bir ya da iki tane anahtar olur. Hırsıza yol gösteriyor. Dolayısıyla o yolu kapatmak. Yani burada kimseyi hırsızlıkta suçlamıyorum ama anneannemin söylediği şey. Varsa kaçaklara yol açan yollar, merdivenler, onları kapatmak.
Bu yolları kapatmak, önlem almak gerekiyor.
İşin esası bunlar. Bu tür haberlerin, bu tür yaklaşımların, bu tür denetlemelerin iki tane faydası oluyor dediğim gibi. Bir, durumu öğreniyoruz. Öğrendiğimiz durumdan o tekrar etmesin diye, bak o tekrar etmesin diye model çıkartıyoruz. Bunu yapmayan kim? Beşiktaş. Bak yapmadı. Şimdi aynı şeyden şikayet ediyorlar. Kaçtı, kaçmadı, beni kandırdı, onu da kandırmış, onu da İbra etmeyeceğim demiş, edilmemiş, ibra edilmemiş yönetimin yöneticisi aynı zamanda.
İbra etmeyeceğim demiş Hüseyin Bey. Bir yandan.
Ya şimdi bak orada da aynı geçmişte böyle bir yöntem oldu. Ya bir dakika ne oldu kardeşim? Burada bir şey oldu ama burada bir sıkıntı oldu. Tamam, bu sıkıntıyı tespit ettik. Bu sıkıntıyı giderecek, bu sıkıntıyı tekrar etmeyecek şeyi oluşturduk mu? Yapıyı oluşturduk mu? Yapı hakemi yönetti demek kolay ama olumlu yapıda oluşturmak herkesin görevi değil mi?
Oluşturabildik mi?
Bunu nasıl yapacağımızı oturacaksın ilgilisiyle, üniversiteyle, holdinglerde bu işlerin işte düşün yani bir patron kendi şirketinin, yani bir kurum kendi şirketinin mülk sahibi böyle zarar etmesini ister mi?
Hayır canım, olur mu öyle şey?
İstemez değil mi? Yani böyle kayıplar olsun ister mi? O zaman hiçbir hesabı denetleyemez ve bu sefer bütün işletim sisteminden şüphe ve endişe duymaya başlar.
Kim ister?
O nedenle o denetler, bu denetler, maliye denetler değil mi?
Hazine denetler. Herkes birbirini denetler. Bir kağıttan 5 tane devlet öyledir ya, bir kağıt çoğaltılır. Bu dosyaya konur, bu dosyaya konur. Hani derler ki devlette hiçbir şey kaybolmaz. Ben öyle bürokrasinin dehlizlerini bilmem, Ankaralı olmadığım için. Ankara'da da okumadım. Ha, gazetecilik yıllarında kulağımda kaldı. Devlette hiçbir şey kaybolmaz. Bir gün mutlaka bir yerden çıkar.
Evet.
Hani Esad'ın işkence odaları bir yerden çıktığı gibi.
Çıktı.
İşte şeyin kendi istihbarat örgütünün belgelerinin bir yerde çıktığı gibi.
Bir yerden çıktığı gibi.
Çıkmaz çünkü yani yakılsa da bir başka örneği başka bir yerde çıkıyor.
Yakıldığı gibi. Yakılsa da çıkar. Bir şeyler çıkar. Evet.
Birisi almış oluyor, onu başka yere götürmüş oluyor. Orada da ya kendini korumak için ya oradaki mevzuat gereği. Dolayısıyla bütün bunları, tamam, bunların bir açıklamasını talep etmek gerekiyor Sayın Büyükekşi yönetiminden.
Tabii ki.
Ya bu nasıl oldu, kim yaptı? Belki federasyon başkanının da haberi yok. Orada bir yerlerde kaybol. Ya da onlar ya bu aslında -10 görünüyor ama aslında şöyle bir -10. Onu onaya verdik fakat bunu kayda geçmedik. Ha, o zaman dersin ki niye kayda geçmedin? Bütün dünyada bizde böyle oluyor. Ya bütün dünya böyle yapıyor. Yani burası Türkiye. Sen sık sık seversin bu ifadeyi.
Severim.
Burası Türkiye. Burası Türkiye. Burada da öyle olmasın. Orada da öyle olmasın. İngiltere'de de olmasın. Bizde hiç olmasın. Yani dünyayı düzeltmeye kendi yurdumuzdan başlarsak bu tür negatifler, bak burada bir sürü negatif var değil mi? Bu tür negatiflerin oluşmasını engelleriz.
Evet.
Şimdi süreci takip edelim. Yani kulüpler dava açsın ama federasyon ne yapacak? Kendinden önceki yönetim kurulu için ona bakalım.
Ben onu bir bugün onu araştıracağım. Bu tabloyu bir kez daha ekrana geçirelim. Geçeceğiz çünkü özel haberimiz bu. Dediğim gibi tekrar da bir anlatmak istiyorum, bir özetlemek istiyorum. Mevcut Türkiye Futbol Federasyonu Yönetim Kurulu, yani Sayın İbrahim Hacı Osmanoğlu'nun yönetim kurulu bir bağımsız denetleme raporu hazırlattı ve 1 Haziran 2023 ile 31 Mayıs 2024 arasını bağımsız bir şirkete denetletti. Ve <clears throat> genel kurulda sunulan Mehmet Büyükekşi yönetiminin hazırlatıp sunduğu raporlarla bağımsız şirketin hazırladığı raporların uyuşmadığı ve gördüğünüz gibi 4 kalemde diğer borçlar ve gider karşılıkları, toplam varlıklar da ve toplam dönen varlıklar ve diğer alacaklar ve dönen varlıklar kalemlerinde rakamların bu miktarlarda yanlış olduğu, yanlış çıktığı, ters çıktığı, farklı çıktığı ortaya çıktı. Şimdi TFF, yani muhtemelen ben bu konuyu araştıracağım. Muhtemelen üyeler dava açabildiği için TFF kulüplere dava açabilirsiniz dedi. Ama TFF ne yapabilir?
Yok şöyledir. Siz de Siz de takipçisi olabilirsiniz.
De onu olabilirsiniz. Bugün onu dediğim gibi o benim eksiğim olsun abi.
Dava mıdır bilmiyorum ne oldu, bu nasıl bir konu.
Bu TFF ne yapacak kısmını bugün araştırırız.
Yani biz yaparız, siz de yaparsınız.
<clears throat> Onu da haftaya anlatırız. Bu şimdi birinci özel haberimizdi. Şimdi geçelim hakemlik konusuna. Önce manşet görelim.
Bir ekleyeyim buraya. Serkan Seyit der ki, denetleme her kurumda anında olmalı. Olaylar bittikten sonra soruşturma açılsa da sonuçta hiçbir şey olmuyor. Yani anında olması da işleri ağırlatabilir. Yani hemen orada denetlersen bu sefer her şeyi bir imzaya dökersin. Belki çeyreklerde, hani şirketler kendilerini 4 çeyrekte ölçüyorlar. Her bir çeyrek, birinci çeyrek şöyle, ikinci çeyrek böyle diye. Yani 12 ayı 4'e bölüp oradan sonuç çıkartıyor. Belki çeyreklerde, belki yarılarda denetimi sıklaştırarak bu raporları da ilgilisine, önce üyelerine sonra federasyonsa kamuoyuna sunmak zorunlu kılınmalı bence.
Evet. Bu arada mevcut federasyonu şu anlamda yine de tebrik etmeli. Bu kulağın üstüne yatmaları çok gördük biz Türk futbolunda. Hani konuşuluyor, konuşuluyor. Önceki dönem, sonraki dönem şöyle böyle gelince hiçbir şey yapılmadığını çok gördük abi. En azından sözlerinin arkasında durmuşlar. Rıdvan Asil neden 3 ayrı kalemde ayrı miktarda fark ortaya çıkmış? Muhtemelen benzer alacakların yanlış yazılmasıyla veya benzer yani orada bir toplam borçlar ve alacak, yani diğer alacaklar söz konusu. Diğer alacaklar kaleminde olduğu için diğer maddeleri de etkilemiş diyor. Bu şekilde bir özel haberle başladık.